Bahçeli Erdoğan tarafının ama özellikle de Bahçeli tarafının büyük beklentisi Suriye sahasına ilişkin. Hatta biz geçen hafta yaptığımız programda bazı arkadaşlarımızın da çok ilgisini çekti. Ee, aslında Bahçeli ile Erdoğan arasındaki belki ayrışmanın da biraz Suriye sahasına dair planlamalara dönük olabileceğini konuşmuştuk. Ee, Bahçeli başta olmak üzere devlet tarafının beklentisi Öcalan'ın Suriye'ye dair söyleyecektir. Yani işte bir on Mart mutabakatı var. Bu mutabakattan bir taraf tasfiye algılıyor. Yani bunu tasfiye olarak tevil ediyor Türkiye, hmm. Türk tarafı. S D G'nin tasfiyesi olarak görüyor ve tarif ediyor. Diğer tarafta entegrasyon, ama öyle bir entegrasyon ki varlığını, örgütsel bütünlüğünü koruyarak, hatta belki daha da güçlenerek entegrasyon gibi görüyor. Şimdi böyle de bir makas var. Bu entegre edilmesi ya da tasfiye edilmesi istenen güç de apocu bir güç. O tabirle söylersek. Hatta içerideki Kürt e, siyasetiyle Suriye'deki Kürt siyaseti arasında da bazı ayrışmaların e, en azından temel noktalarda değilse bile güncel taktikler konusunda bazı farklılaşmalar mı ortaya çıkacak diye konuşmuştuk yine geçen hafta. E, bu arada Irak Kürdistan'ındaki politik güçlerle Suriye Kürtleri arasında eskisine nazaran sanırım daha olumlu bir tablo var. Bütün bunlar düşünüldüğünde Abdullah Öcalan'a senin de az önce söylediğin bu yatırımları yapan Bahçeli ve Milli İstihbarat Teşkilatı diyelim açısından Suriye beklentileriyle, bunların Suriye beklentileriyle Suriye'nin gerçekleri arasında bir yol bulmak mümkün mü?
Yani şu an, şu an bu iki çıta arasındaki farklılık tabii işi çıkmaza sürüklüyor. Yani bu nedenle bakıyoruz. E, mesela Washington'da yapılan mutabakat diyelim. Yani F I A'nın da katıldığı toplantıda varılan mutabakat e, hemen sahaya Şam'da bir e, görüşme turunu başlatması gerekiyordu. Yani öyle bir güçlü bir sinyal verilmişti ama başlayamadı. E, ne zaman başlayacağına dair bir öngörü yok. Taraflar e, birazcık e, eski pozisyonlarında durmaya devam ediyorlar. E, demek ki orada oradaki direnç, yani Şam'dan kaynaklanan bir dirençse eğer, bunun e, nedeni Ankara'nın tutumudur. Ankara hala e, kendi tasfiyeci yaklaşımını, e, yorum, bu yorumu daha doğrusu entegrasyon sürecinde görmek istiyor. Şimdi tabii ilginç olan bir mektuplaşma var. E, yani Mazlum Abdi ile Öcalan arasında e, karşılıklı görüşlerini aldıklarını söyledi. E, ve burada e, Mazlum Abdi İmralı'ya gitmek istediğini, Türkiye'ye gelmek istediğini de vurguladı. Şimdi bunun nedeni yani e, kendilerini anlatmak e, ve tasfiye anlamında herhangi bir dayatmanın neden Suriye koşullarında yürütülemeyeceğini göstermek ve bir de Türkiye, Türkiye ile E, müttefik olabileceklerine dair potansiyeli hissettirmek. Türkiye'nin bu anlamda yol haritası eğer mutlak anlamda tasfiye ise bunu birazcık değiştirmek. E, tabii burada koşullar, e, yani Suriye'nin kendi koşulları önemli. <clears throat> Eğer bu koşulları dikkate almadan İmralı'dan bir çağrıyla bu işi çözmek istiyorlarsa e, bu biraz e, saha gerçekliğiyle e, kopuş anlamına gelir. Sonuçta orada Amerika var. Amerika'nın S D G ile ilgili e, planları var. Evet, bir entegrasyon. <clears throat> Onlar bu işin e, omurgasında S D G'nin olmasını istiyor. E, daha güvenilir buldukları için vesaire. Bir de H T Ş'nin hala ordu denilebilecek herhangi bir ciddi e, bir yapılanması söz konusu değil. Kendi müttefiklerini da, ya da orduya aldıklarını bile işte bir operasyon yapıp bir otelden çıkarmak zorunda kalıyorlar vesaire. Böyle enteresan, e, tamamen işte ganimetçi örgüt mantığıyla ordu içerisine transfer edilmiş güçler var. E, Amerikalılar da bunu görüyor. O yüzden de Amerikalılar daha e, hani Kürtleri de memnun edecek bir entegrasyon konusunda ağırlık kullanabilirler. Şimdi burada benim dikkatimi çeken başka bir şey, daha doğrusu herkesin dikkatini çekmişti de benim altını çizmek istediğim de, demek istiyorum. Başka bir şey, yani Mazlum Abdi e, ordunun içerisinde nasıl yer alacaklarına dair temel bir anlaşmaya vardıklarını ama bundan sonra asıl meselenin sistemin nasıl olacağı, rejimin nasıl olacağı, anayasa e, ve diğer haklar, bunlar nasıl düzenlenecek? E, bunlar olmadan da diyor e, ikinci bir e, aşamaya geçemeyiz. E, burada rejimin rengi, tabii şu an şu koşullarda H T Ş istediği Suriye'yi anayasaya yazacak pozisyonda değil. Gücü buna yetmiyor. E, henüz iktidarı tam elin, eline alabilmiş değil. İstediği anayasa e, şu koşullarda eğer S D G ile anlaşarak S D G'nin de rengini verdiği bir anayasayı yazmaya kalkarlarsa bu H T Ş'nin kendi tabanı açısından büyük bir hayal kırıklığı yaratır. O yüzden bu süreci mümkün olduğunda en sona bırakmak istiyorlar. Yani anayasa meselesi, rejimin rengi ne olacak bu konuyu sona bırakmak istiyor H T Ş taktik olarak. S D G ise bunu öne çekmeye çalışıyor. Şimdi biz ne diyorduk? Burada temel sorun bir muhtariyet içerisinde S D G ordu içerisinde yer alacak mı, almayacak mı? Şimdi Mazlum Abdi bu konuda ilerleme olduğunu, bir sözlü mutabakat olduğunu söylüyor. Enteresan bir durum tabii.
E, ama ikinci aşamada sözün ettiği şey aslında süreci daha da uzatacak ve bizim kısa vadede çok da böyle entegre olmuş bir yapı göremeyeceğimiz anlamına gelir. E bunu nasıl hızlandırabilirler? Tabii Amerikalıların bu işe el atması gerekiyor, ağırlık kullanması gerekiyor. E, ama ortada çok net olan bir şey var. E, son zamanlarda Mazlum Abdi çok fazlasıyla demeç verdi. Sesini Türkiye dahil uluslararası topluma duyurma anlamında, kamuoyu yaratma anlamında bir çaba içerisine girdi. Belli ki Suriye'nin geri kalanında çok fazla sorun var. H T Ş'nin onları çözemediğini de göstermeye çalışıyor. Mesela e, Alevilerle ilgili kriz yeniden patlak verdi. Aleviler de e, federasyon talebini dile getirdi. Bir gösteri e, çağrısıyla bunu sokaklarda da e, söylediler, dile getirdiler. Dürziler e, vilayet e, ismini bile sildiler.
Hı hı.
Yani artık e, bir Dürzi vilayeti tabelası valilik binasında yok. Artık bağımsız devlet e, tabelası mı asacaklar onu bilmiyoruz. Şimdi bu, bu kadar karmaşık tabloda Kürtler oyunu şöyle kuruyor. Diyorlar ki hani H T Ş şu an Suriye'nin bu bölgelerini de toparlayacak durumda değil. E, idare edecek gücü de yok. O yüzden bizi onların koşullarında Suriye ordusuna dahil olun şeklinde sıkıştırmayın. Bu da zaman zamana oynadıkları anlamına gelir. Acele etmeyelim dedikleri anlamına gelir. Ve Amerikalılar dediğim gibi burada ne diyecek onu bilmiyoruz. Ama Öcalan benim tahminim burada çıkıp şu koşullarda silah bırakın, e, H T Ş komutası altında orduda bireysel olarak yer alın. Böyle bir şeye böyle bir şey demeyecek. Bu e, yani çok e, Türkiye'den, Türkiye'deki Kürtlerden çok daha fazla itibar gördüğü, liderlik anlamında takdir edildiği e, Suriye'de Öcalan böyle bir e, sıfır sonuçlu e, bir formülü e, onlara göndermez diye düşünüyorum. Ama e, tabii içeride Türkiye'nin yapacağı bazı ciddi düzenlemeler olursa, e, evet biz içeride onların tabiriyle artık kurucu ortağız şeklinde bunu altını dolduracak bir açılıma giderlerse bu durumda e, Suriye kısmında farklı, daha esnek, daha e, birazcık daha Ankara'ya yontulmuş e, bir e, yol haritası da çıkabilir.
Hı hı.
Bunu da ben dışlamıyorum ama şu mevcut koşullarda biz Erdoğan'ın e, tek adamlık rejimindeki e, o tutkusunu hiçbir şekilde kaybetmediğini de düşünürsek öyle Türkiye içerisinde demokratikleşme, hukuk devleti, Kürtlerin e, memnun edilebileceği yeni haklar manzumesi olmayacak. E, bu durumda e, burada bir şey yoksa Suriye'yi feda etmenin bir anlamı var mıdır diye de soracaklardır. O yüzden birazcık daha ben temkinli konuşmayı tercih ediyorum.
Evet. Evet, peki Fehim, gerçekten de hani Erdoğan'ın eski siyasal gücünde olmadığı, belki devleti kullanma, devletin imkanlarını kullanma açısından hiçbir zaman olmadığı kadar güçlü ama eski siyasal gücünde olmadığı koşullarda e, içeride bir demokratikleşme yoluyla Kürtleri kurucu ortak e, pozisyonuna getirmek ya da e, bazı temel sorunlarını çözmek çok olanaklı görünmüyorken ben de katılıyorum senin söylediklerine. Suriye'de de beklenenleri almak çok mümkün değil gibi görünüyor ama Bahçeli'nin de beklentisi bu yönde görünüyor. Demokratikleşme tarafında değil, Suriye'den taviz alma, Suriye Kürtlerinden taviz alma yönünde.
Evet.
Peki bugünlük bu kadar diyelim istersen Fehim. Önümüzdeki hafta muhtemelen bu konuda ve başka konularda yeni gelişmelerle tekrar bir arada oluruz.